Sözler geleceğimizi yaratır. Kalbimizde oluştuğu anda hayatımıza enerjisini yollamaya başlar. Ağzımızdan çıkan tüm sözleri aslında yoktan var etmiyoruz. Aile öğretilerimiz, çevreden aldıklarımız ve hep alıştığımız düzen bu sözleri yaratıyor. Olumlu konuşmak, olumlamalar yapmak bir seçim. Kolay olan her şeyin zor olacağına inanmak. Ben hep zorluklarla mücadele ettim ya da var bir bahtsızlığım cümleleri hep bir kabulleniştir. Bu kabullenişle duvarları net çizilmiş alanlar yaratırız. Güvenli alan belirlediğiniz yerlerde alıştığımız acı daha az canımızı yakıyormuş gibi gelebilir. Buradan dışarıya adım atmakta zorlanabiliriz. Bildiğimiz acıyı çekmek kolay gibi gelir. Yine de hürriyet mümkün. Bu acıyı hiç çekmeyebilirsiniz. Olumluya adım atmanın tek bir sihirli ilacı var. Kendi kararınızla ve kararlılıkla bulunduğunuz yönün tersine adım atmak. 21 günde verdiğiniz kararın arkasında da durmak. Her şey değişecek. Tabii bir de ısrarla olmayacağını kendini ikna etmeye çalışanlarınız olacaktır. Bu durumda hiç yola çıkmayın. Ben zaten başaramazdığımla geri dönüp mağduriyet duygunuzu boşuna beslersiniz. Bir geçiş vardır aslında ama o geçişi geçemeyeceğinizi kendinize kanıtlamak istersiniz. Evet işte benim üstümde bir lanet var diye devam eder. Yok kimsenin üstünde öyle bir şey. Tamamen her şey kalpten vereceğiniz kararla çözülebilir. Düşünün, neden sürekli aynı konularla sınanıyorsunuz? Para hayatınıza bereketli akmıyor ya da arkadaşlarınız hep aynı sebeplerle size bahaneler mi buluyor? Bana hep haksızlık yapılıyor, beni anlamıyorlar, hep üstüme geliyorlar ya da para gelmiyor ki gitsin demeyin. Bundan nasıl bir ders alabilirim deyin. İlişkilerde mesela hep tam işler ciddileşecek, vazgeçip gidiyor cümlesini çok sık duyuyorum. Kabul ediyorum, hayatınıza giren insanların ilişkiyle ilgili korkusu olabilir. Yalnız onları değiştiremeyiz. Herkes kendi seçimlerini yaşar ve siz bu seçimlerin üzerinde sadece etki yaratabilirsiniz. Seçime dahil olamazsınız. Bırakın başkasının hayatının yükünü taşımayı. Sadece sorun kendinize. Siz ilişkiden korkuyor musunuz? Belki de hep aynı özelliklere sahip olanları kendinize çekiyorsunuzdur. Terk edilme korkusu sizi tam her şey yoluna girecekken oradan uzaklaştırıyordur. Bu duygular bilinçaltınızda bir gün çözülmek için bekler. Bazen de çözülmek için yerinden çıkar ama biz bahanelerle sürekli ne kadar mutsuz, üzgün, terk edilmiş, kandırılmış olduğumuzu anlatır dururuz. Bakmışsınız bir gün bu duygu sizi beslemeye başlamış. Anlattıkça ilgi çoğalır. Çoğaldıkça daha da ilgi çekmeye başlar. Giderek daha da mağdur olmayı öğrenirsiniz. İşte sorun burada başlıyor. Olumsuz duygularla beslediğinizde giderek genişleyen bir alan yarattınız. Üstelik sadece zarar size de değil.
Mağduriyetten beslenen sürekli dram yaratmaya yönelir. Bir süre sonra kendi çok iyi ama dışarıdaki herkes kötüye dönüşür. O kadar iyidir ki, o kadar iyi niyetlidir ki herkes onu kandırıyordur. Aslında her şeyi iyi niyetle yapıyordur ama karşıdaki onu anlamıyordur. Ben aslında negatif duygular yaratmak istemedim. Benim aslında kalbim çok temizle devam eder. Bu bir şekilde sürekli kendini yüceltmektir. Mağdurken bile en fazlası benim demektir. İşte bu da gizli egodur. Bu yol da bir seçim. Kendinizi tartın. Eğer buralarda dönüp duruyorsanız benim için bunun ikinci kârı nedir diye düşünün. Çıkış yolunu burada bulabilirsiniz.